Stüdyomuza bağlanalım. <laughs> Ve evet, Sedef Kabaş'a döndük.
Bir soru yöneltebilir
Şimdi onu dinliyoruz. Soru soracağım dedi zaten. Buyurun.
Teşekkür ediyorum.
Buyurun.
Şimdi dış siyaset, iktidar kim olursa olsun, hükümet kim olursa olsun genel olarak değişmez diye bilinir. Amerika'da da böyledir, Türkiye'de de genelde böyle bilinir idi. Dünyanın pek çok yerinde de dış siyaset bir milli politikadır ve değişen iktidarın siyaseti, ideolojisi, inandığı siyasi anlayışa göre pek de fazla değişiklik göstermez yönünde genel bir kanaat vardır. Şimdi bu refleksle ben Türkiye'de insanların hala hareket ettiğini ve aslında yaşadığımız gerçeğin bir paradigma değişikliğine ihtiyaç duyduğuna inanıyorum. Ne demek istiyorum? Belki yıllarca böyleydi. Yani Doğru Yol Partisi, ANAP ya da CHP iktidarda olduğu zaman milli bir dış siyaset politikası güdülür idi. Ama sanki AKP iktidarı sürecinde bir milli politikadan ziyade acaba biraz AKP, yani adeta bir partinin devleti yutma girişimi sonrasında ve yine realitede tüm devleti tek bir kişiye indirgenmiş bir sistemde dış siyasetin hala bir milli politika olduğu yönünde inancın değişmesi gerekmiyor mu? O anlamda AKP dış siyasette yaptığı bir sürü yanlışı, ki bu bir süreç aynı zamanda sizin de belirttiğiniz gibi mülki aklının devre dışı kalması, liyakatın göz ardı edilmesi, danışmanlara kesinlikle danışılmıyor olması, hiçbir büyükelçilik tecrübesi olmayan, daha doğrusu dışişlerinde hiçbir tecrübesi olmayan, sadece AKP'li olan ya da AKP yakınlığından dolayı büyükelçilik görevlerine atanan ki çok prestijli pozisyonlardır bunlar. Ben de Boğaziçi Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünde okudum ve bizim için bir büyükelçi olabilmek, yani o dönemde büyük bir hayal, büyük bir ideal. Yani o kadar onurlu, şerefli, tüm Türkiye'yi temsil eden insanlardır. Biz öyle bilirdik, öyle okuduk, öyle öğrendik. Yani sadece bir siyasi partiye yakın olduğun için hiçbir tecrüben ve liyakatın olmadığı halde, hatta gıyabında son derece nahoş haberler ve gerçekler varken, yolsuzluklar, hırsızlıklar gibi, sanki bunu atlarcasına bir büyükelçi pozisyonlarına atanmışların olduğunu görebiliyoruz.
Evet.
Şimdi böyle bir ortamda Neden hala AKP'nin dış siyaseti ne kadar yanlış sonuçlara sebebiyet vermiş olursa olsun hala muhalefet dahil olmak üzere bir milli şeymiş gibi, dış siyasetmiş gibi alkışlanmak durumunda kalıyor? Neden biz AKP iç siyasette yanlış yaptığında eleştiriyoruz da dış siyasette onca yanlış yaptığı halde neden eleştiremiyoruz? Neden dış siyaset söz konusu olduğu zaman bir milli seferberlikmiş gibi hepimiz iktidarın o yanlışlarına alkış tutmak zorunda kalıyoruz? Bu ne kadar doğru bir strateji?
Şimdi <clears throat> Sedef Hanım çok hayati bir noktaya değindiniz. Çok da güzel açıkladınız sorunu. Önce şunu söyleyeyim. Türk dış politikasına ne olmuştur? İki şey olmuştur. Birincisi partizanlaşmıştır. Yani eskiden milli politika yerine bugün partiden kaynaklanan parti görüşleriyle uyumlu bir anlayış egemen olmuştur dış ilişkilerde ve dış politikada. Buna paralel olarak ve bununla bağlı ikinci bir şey daha değişmiştir. Bu sadece Türkiye mahsus bir olay da değil. Ama Türkiye'de bu çok ileri noktalara götürülmüştür. O da şudur. Dış politika, iç politika malzemesi haline getirilmiştir. Yani bugün dış politika atılan her adım, yapılan her söylem, yapılan her açıklama, iç politikaya hizmet edecek, iç politikaya nasıl yansır düşüncesiyle planlanmakta ve belirlenmektedir. Şimdi bu milli dış politika yerine partizanca dış politika ve iç politikanın bir aracı haline getirilmiş dış politika. Bu iki şeyi kaydedelim. Ondan sonra şeye gelelim. Niçin bütün görünen iç politikadaki yanlışlar böyle rahatlıkla, gerçi orada da pek bir rahatlık yok da eleştirilebiliyor. Hep birlikte sanki milli bir politika varmış gibi yanlışların arkasında duruyoruz sorunuz. Hayati bir soru. Bunu anlamakta tabii ben de güçlük çekiyorum. Çünkü yani iç politikada yanlışlıklar yapılıyorsa dış politikada yapılan yanlışlıklar çok daha fazla, çok daha vahim ve çok daha sürekli, çok daha sürekli. Elbette yani biz Türk milleti olarak onurumuza, gururumuza öncelik veren, ağırlık veren, bunu kıskançlıkla koruyan, sahip çıkan bir milletiz. Ama Bu çıkışlar mesela şiddetle reddetmek, tanımıyoruz. Efendim bunlar bir işe yaramaz. Yani dış politikada esas olan taktiksel çıkışlar değil, stratejik yaklaşımlardır. O bakımdan yani muhalefetin bana göre bu konuda yapılan yanlışların ve geldiğimiz noktanın içinden çıkacak yolları göstermesi lazım. Bunu yaparken de eleştirmesi lazım. Yani dış politikada yapılan eleştirileri dile getirmek vatan hainliği değil. Bilakis vatana hizmet etmek istiyorsanız bu yanlışları özellikle ön plana çıkartacaksınız. Bu günümüzde yine sadece Türkiye'de değil, popülist söylemlerin yükselmekte olduğu ve popülist söylemlere itibar eden liderlerin yükselişte olduğu bir dönem yaşıyoruz. Bunun ceremesini bir noktada Türkiye'de çekmekte. Fransa var, Amerika Birleşik Devletleri var, efendim Brezilya var, Filipinler var, yani çok örnekleri var. Bu popülist söylemlerin ortak aklı sürekli aşağı çeken, ortak akla göre konuşan, aklı başında insanların seslerini kısan, hatta onları yanlış takdim eden, onlara tehdit eden tepkilerle karşı karşıya kalıyoruz. Türkiye bu dönemden, bu zorlu dönemden geçecektir. Ben yani şey değilim, kötümser değilim. Her zaman çok kaygılıyım. Ama ben neticede Türk insanının, bunu da çok samimi inanarak söylüyorum, aklı selim galip gelecektir. Yani bugün kuru ekmek yiyorsa aç değildir lafını duyan bir yoksul vatandaş bunun ne kadar geçersiz olduğunu, ne kadar yıpratıcı, neredeyse hakaret olduğunu bilecek hikmete, ferasete sahiptir diye düşünüyorum. Ama sorunuzu tekrar başa dönerek bağlamak istiyorum cevabını. Muhalefetin özellikle dış politika konularında yapılan yanlışları çok daha sert bir biçimde dile getirmesi lazım. Amerika'nın attığı adım yanlış, tamam. Zararları da olacak, tamam. Ama yani buraya nasıl geldik, niçin geldik, bunun içinden nasıl çıkarız? Bunların da Türk kamuoyuyla gerçekçi bir biçimde paylaşılması lazım.
Sayın Loğoğlu bir şey...
Sayın Laloğlu, hatırlarsanız sadece bir ekleme yapacağım. Aslında Macron'u severiz ya da sevmeyiz. Zaten dış siyasette de iç siyasette de sevmek sevmemek yok. Ülke çıkarı var. Şimdi Macron ne demişti hatırlayalım. Dedi ki ben Erdoğan'ı, Erdoğan hükümetini, iktidarını Türkiye halkından ayırıyorum dedi.
Fransa'nın dedi Türkiye halkıyla hiçbir problemi yok dedi. Fransa'nın dedi dış siyasetinin Erdoğan iktidarıyla, Erdoğan yönetimiyle problemi var dedi. Şimdi bence siyaseten çok doğru çerçeveye oturtulmuş bir açıklama. Ama Türkiye'deki muhalefet partileri bile Macron işte sen Türkiye'nin Cumhurbaşkanı şöyle diyemezsin, böyle diyemezsin şeklinde açıklamalar yaptı. Aslında Macron bizim muhalefet partilerine çok güzel bir pas verdi ama muhalefet onu gole çeviremedi. Ki bence olması gereken de o. Çünkü iktidar, Erdoğan iktidarı Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil etmiyor. Zaten Erdoğan'ın kendisi de ülkeyi ayırıyor. Zillet millet diye. Kendisi ayırıyorsa ben hala ya da biz hala ayırıyoruz. Yani Erdoğan'ın yaptığı yanlışların bütün faturasını dış siyasete biz tüm halk olarak ödemek durumunda niçin kalalım ki? Bu ayrımı bizim de yapmamız gerekmez mi?
Elbette evleviyetle bunu halkımızın lazım. Ben bir cümlenizi kısmen tekrarlayacağım. Türkiye'nin ve Türk halkının, Türk kamuoyunun bu konularda, yani iç siyasete ilişkin konularda dış paslara ihtiyaç duymaması lazım. Yani esas olan bence efendim işte Trump böyle dedi, Macron böyle dedi, öbürü böyle dedi. Bunlara Türkiye'nin ihtiyacı olmaması lazım. Biden'ın sözlerine de ihtiyacı olmaması lazım. Yani bizim Türkiye'nin kimin tarafından nasıl yönetileceğine Türk kamuoyunun kendisinin karar vermesi lazım. Anlıyorum, şeyde doğru bir noktaya temas ediyorsunuz. Yani Macron'un sözlerinin sadece bir kısmına tepki gösterip diğer kısımlarını dikkate almamak gibi bir durum var. Ama ben diyorum ki her şeye rağmen Türkiye'nin demokrasi tecrübesi işte 46'dan beri tek partili çok hayat sıkıntılarımız olmuştur. Ama bu bölgede demokrasiyi en fazla tanıyan, en fazla yaşatan ve yaşatmak isteyen ülkede biz hala biziz bölgemizde.
Şimdi efendim,
Yani İstanbul Büyük... Buyurun, buyurun.
şimdi bakın, şimdi bunu söylüyoruz fakat muhalefet sizin dediğinizin çok tabii aksini yaptı. Şimdi önümde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan 4 siyasi partinin 5. imzalamadı. İktidar Partisi, yardımcısı, İYİ Parti ve CHP. Şimdi bakın iki cümle okumak istiyorum. Biri, Türkiye dış politikasında barış ve istikrara katkıda bulunmak için üzerine düşeni yapan bir ülkedir. Şimdi bu Tayyip Erdoğan'ın Ve hükümetinin bütün dış politikasını onaylayan biz böyleyiz diyor. Ama esas sorun şu. Siz bir diplomat olarak da soruyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden imzalı olarak çıkan bildiride aynen şu cümle var. Çıkar gruplarının dar görüşlü ve hasmane ajandalarının Türkiye-ABD ilişkilerini rehin almasına müsaade edilmemelidir. Şimdi bu neye karşı yapılıyor? Amerikan Senatosu'nun Türkiye'ye yönelik yaptırımları başlatması ya da bu kararı alması üzerine Amerikan Senatosu'nun arkasında çıkar gruplarının ve dar görüşlü hasmane ajandaların olduğunu söylüyor. Şimdi şunu sade diplomat olarak soruyorum. Amerikan Senatosu'ndan şöyle bir açıklama yapılsa. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin arkasında bazı karanlık güçler vardır. Buna müsaade edilmemelidir. Şimdi bizim söylediğimiz bu. Ve buna bizim muhalefetimiz de ortak oluyor ve yarın herhangi bir iktidar değişikliğinde karşı taraf geldiğinde sen de bana aynı hasmane tutumdasın diyecek midir? Ya da bu diplomasiye ne kadar yakışan bir şey? Ben bunu ilk defa görüyorum. Dünyada belki de Amerikan Senatosu'nun arkasında dış bazı ne diyor çıkar gruplarının olduğunu ve hasmane ajandaların olduğunu belki de söyleyen ilk ülkeyiz. Şimdi bunun yansıması nasıl olur?
Şimdi bunlar tabii hayati ve çok ciddi sorular. Önce şunu söyleyeyim. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki 5 partiden 4'ünün imzaladığı bu bildiri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çoğunluğunun anlayışını yansıtmaktadır. Yanlış veya doğru o şekilde algılamak lazım. Bunu belki yapmak mecburiyeti hissedilmiştir Amerika'nın yaptırım kararından sonra. Ama şunu hemen ilave edeyim. İşaret ettiğiniz cümleler dahil bu bildirinin başka türlü yazılması imkanı da vardı. Burada yani bildirinin metni nasıl belirlendi bilemiyorum. Bir de şöyle bir şey var. Yani bunu da unutmayın. Yani Türkiye'de siyasi alışkanlıklar var. Bazı alışkanlıklar. Böyle bir durum olduğu zaman hemen öncelikle Türkiye Büyük Millet Meclisi ortak bir bildiri yayınlıyor mu? Buna bakılır ve aceleyle bir şeyler kaleme alınır ve bu yayınlanır. Şimdi bu bildirinin ötesinde ki işaret ettiğiniz noktalar hassastır. Bana göre de başka türlü ifade edilmesi gerekirdi. Aynı hususlar değil ama yani başka türlü kaleme alınabilirdi. Burada esas olan bundan sonra Türkiye'nin iktidarıyla, muhalefetiyle bu krizin açılması için izleyeceği yol ne olacaktır? Ona bakmak lazım. Yani ulusal gururumuz, egemenlik hakkımız, bunlar anlıyoruz. Yani yok. Yani kimse buna bizim ulusal egemenlik hakkınız yoktur demiyor.